YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hem çok pratik hem de çok lezzetli bir akşam yemeğini hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tarifime yemeğin sosunu hazırlamakla başlıyorum. Derin bir kasenin içine birer tatlı kaşığı biber salçası ve domates salçasını koyuyorum. Hemen üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Yemeğimde kuyruk yağı kullanacağım için çok fazla sıvı yağ kullanmıyorum. 2 yemek kaşığı yeterli. Ve burada yazdan hazırlamış olduğum domates püresi var. Bunu da koyuyorum. Elinizde domates püresi yoksa sadece biber ve domates salçasıyla da yemeğinizi hazırlayabilirsiniz. Ve baharat olarak birer çay kaşığı pul biber, karabiber, kırmızı toz biber, kekik, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Yine baharatları da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve bir çay bardağına yakın su koyuyorum. Sosumu güzel bir şekilde çırpıcıyla karıştırıyorum. Sosun içine koyduğum su gözüme az geldi. Yarım çay bardağı daha su koyuyorum içine. Yemeğimin sosunu güzelce karıştırdım. Şimdi burada yıkayıp doğramış olduğum 1 kiloya yakın kemikli kuzu eti var. Kuzu etini de koyuyorum sosun içine. Sizler kuzu eti yerine dana eti de kullanabilirsiniz. Ve burada da 2-3 diş sarımsak var ve bir baş kuru soğan var. Bunu da ekliyorum. Yine sarımsağı da damak zevkinize göre çoğaltabilirsiniz. Hepsini beraber güzelce karıştırıyorum. Sosla beraber güzelce karıştırdığım eti güvecin içine koyacağım. Güvecin içine de tereyağı ile güzel bir şekilde yağladım. Ama eti koymadan önce küçük küçük doğradığım kuyruk yağını güvecin içine koyuyorum. Kolayca erimesi için küçük küçük ufalamanız gerekiyor. Yarısını da en son koyacağım. Bunu ayırıyorum. Ve sosla beraber güzelce karıştırdığım eti de güvecin içine alıyorum. Kemik eti yerine kuşbaşı et de kullanabilirsiniz. Bana göre kemik eti daha lezzetli olduğu için ben kemik etini tercih ettim. Etleri elimle bastırarak her tarafına güzelce yayıyorum. Şimdi güveci kenara alıp sebzeleri de kalan sosla beraber güzelce karıştıracağım.
Kalan sosumu hemen alıyorum buraya. Şimdi yazın halka halka doğrayıp buzluğa atmış olduğum patlıcanları sosun içine koyacağım. Kesinlikle buzunu çözdürmüyoruz. Tabi sizler taze patlıcan da kullanabilirsiniz. Ve burada da 2 adet yeşil biber, 1 adet de kırmızı kapya biberim var. Bunları da koyuyorum. 2 adet domatesi de küp küp doğradım. Bunu da ekliyorum. Tabi sizler patates de kullanabilirsiniz. Ben patates kullanmıyorum. Hepsini sosla beraber güzelce karıştırıyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir akşam yemeği oluyor. Sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Buzluktan çıkardığınız sebzeleri kullanacaksanız kesinlikle buzunu çözdürmeden kullanmanız gerekiyor. Yoksa sebzeleriniz sulanacaktır. Bunları da sosla beraber güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi etin üzerine koyacağım. Kenara alıyorum şöyle ve güvecimi getiriyorum. Sosla beraber güzelce karıştırdığım sebzeleri de etin üzerine koyuyorum. Ve elimle bastırarak güzelce her tarafına yayıyorum. Tabi sizler sebze miktarını ve etin miktarını kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Ve en son ayırdığım kuyruk yağını da üzerine serpiyorum. Gerçekten hem çok pratik hem de çok kolay bir akşam yemeği oluyor. Sizin de kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve son olarak yemeğimin üzerine yarım çay bardağı da su koyuyorum. Kuzu eti olduğu için yarım çay bardağı su yeterli olacaktır. Sizler dana eti kullanacaksanız suyun miktarını arttırabilirsiniz. Hemen yemeğimin üzerine döküyorum suyu da. Ve güvecin kapağını kapatarak içindeki etler yumuşayıncaya kadar yemeğimi ocakta pişmeye bırakacağım. Tabi sizler yemeğinizi fırında da pişirebilirsiniz. Ama fırında daha geç pişecektir diye düşünüyorum. Onun için yemeğinizi kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Güvecin kapağını kapatarak yemeğimi bu şekilde pişmeye götürüyorum. Yemeğim çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen ocağı kapatıyorum ve bir 15 dakika kadar da fırına vereceğim. Sizler yemeğinizi direkt bu şekilde servis edebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Ama daha da lezzetli olması açısından bir 15 dakika kadar da üzeri kızarıncaya kadar tekrar fırına vermek istiyorum. Yemeğim pişti. Mis gibi çok da güzel kokuyor. Sizlerin daha iyi görmesi açısından hemen borcamın içine aktaracağım yemeğimi. Bakın çok güzel bir şekilde pişmiş. Yemeğimi güzelce borcamın içine koyuyorum.
Yemeğimi hemen yayarak sizlere göstereyim. Bakın çok güzel bir şekilde pişmiş. Ve kokusu bütün evi sardı. İnanın mis gibi de kokuyor. Ve hemen etin de ne kadar güzel piştiğini sizlere göstermek istiyorum. Bakın hemen çatalım batıyor. Gerçekten et de çok güzel bir şekilde pişmiş. Bakın ayrılıyor hemen. Yakından da sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen tadına da bakıyorum. Gerçekten çok da lezzetli olmuş. Umarım sizlere faydalı bir tarif olmuştur. Sizler de dener ve beğenirsiniz. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.